Kapı açtıklarında durabilecek bir hızda olmamız gerekiyor. Şu mesafeden geçerken. Şimdi arkamda iki tane skuterci gelip dibime girdi. Beni rahatsız ediyor. Daha hızlı gitmek istiyorlar. İyi de kardeşim. Gel baba geç buyur. Kapı açsa ne yapacaksın? Dikkat ederseniz eğer sürüş sırasında dönüş yerlerine veya gideceğim hatta doğru hep erken geçiyorum. Gidip gidip sonrasında değil. Çok pardon. Herkese merhabalar. Uğur Ertekin, ART MotoAkademi. Servise gitmiştim. İşim bitti. Dönüşte video çekimiyle beraberiz. Şehir içi trafik olacak. Birazcık sürelim önce. Daha önceki şehir içi videolarını izlediyseniz şu an konumlanma olsun, niye niçin yaptığımı anlayabilirsiniz. Trafik durdu. Gel baba geç buyur. Kapı açsa ne yapacaksın? Bir aradan bir şey, bir manevra yaptığında. İleride sağdan çıkacağım için daha şimdiden buraya geçtim. Bu emniyet şeridine girdiğinizde burada lastik patlaması çok olabiliyor. Buna da dikkat etmek lazım. Trafik bayağı sıkışık. Sağ dikiz aynalarına dikkat araçların hep.
Manevra alanım genişlerse hızımı arttırabiliyorum burada ama daralınca daha sakin. Durabilecek hıza gelmemiz gerekiyor. Neden daha sağdan gittiğimi biliyorsunuzdur. Şimdi bir tane motorcu solumdan geçecek. Ya geç bakalım. Yani o sola yakın gitmek hele yüksek hızdayken, şu an benden daha hızlı, çok doğru değil. Tavsiye etmiyorum. Sağda sıkışık. Şimdi o arkadaş sağdan gitti ama eğer sağdan çıkmayacaksa feci sıkıştı bile. İleriye bakmazsak böyle olur. Ha, sağdan çıkacaksak da gene daha iyi planlama yapabilirdi mesela. Kapı açtıklarında durabilecek bir hızda olmamız gerekiyor. Şu mesafeden geçerken. Şimdi arkamda iki tane skuterci gelip dibime girdi. Beni rahatsız ediyor. Daha hızlı gitmek istiyorlar. İyi de kardeşim. Girme dibime. Ben araba sürücülerinden korkmuyorum. Hiçbir şekilde tedirgin değilim. Tedirgin eden şey trafikte beni diğer motorcu arkadaşlarımız. İsteyerek yapmıyorlar biliyorum da. Daha bilinçli olsa keşke herkes. Manevra alanım genişlediği için hızımı biraz da arttırdım.
Sağdan çıkacağım için buradayım. Erken geçerseniz gidip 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 sonradan değil, baştan gelip buradan giderseniz daha seri, daha akıcı, daha güvenlidir. Dikkat ederseniz eğer sürüş sırasında dönüş yerlerine veya gideceğim hatta doğru hep erken geçiyorum. Gidip gidip sonrasında değil. Çok pardon. Okey, bu önümdeki zırh sola sinyal verdi. Kaçtım. Daha sağ, daha ileri görmenizi sağlar. Viraj olduğundan değil. Dikiz aynalarına girmekle ilgili. Şu an trafik akıyor. O yüzden emniyet şeridine yok. İleride gene görüyorum. En dipte fren lambaları çoğaldı. Yani o yüzden şimdiden giriyorum gene. Burası ne kadar çok yavaşlarsa benim de hızım o kadar düşecek. Şu an için uygun. En dipteki sol tarafa geçeceğim ama geçmiyorum çünkü fren lambaları çok fazla ara ara. Tıkanıp açılıyor, tıkanıp açılıyor. Şekil 1A. Yine geldi bir tane. Buyurun. Yani soldakilerden bir tanesi hafif burnunu içeri doğru alsa şu anki mesafe okey ama şimdi duruyorlar ya. Bunu daha çok yapma eğiliminde olabilir o sürücüler, araba sürücüleri. O zaman o hızdayken hiçbir şansınız yok. Polisler hoşgörü gösterdiği için burayı kullanıyoruz, tamam da güvenliğimizi de riske atmaya gerek yok ama. Okey, ileriye bak, sıkıştı. Ben sağdan çıkmayacağım. O yüzden şimdiden sol. Zaten trafik akıyor.
1,5 kilometre sonra sağdan çıkacakmışım. Daha zamanım var. Şimdi soldan gidip soldan gidip sonra sağa geçmeyeceğim. Gene burada erkenden sağdan çıkacağım için 500 metre kaldı yazıyor tabelada zaten. En sağa geçtim. Trafik kanununa göre işte burada püf nokta ne? Araçlar da ona göre gitmeli. Mesela şu önümdeki kamyon sağdan çıkacaksa burada olması son derece doğal. Ama çıkmayacaksa sonradan sola geçmesi çıkmayacak. Yani trafiği kilitliyor, azaltıyor gidişini, akışını bozuyorlar böyle. Kamyoncu sola geçti iyicene. Çok geç. Neyse.